Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Beyyine Suresi beşinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Halbuki onlar ancak dini ona halis kılan, Allah'a halis kılan hanifler olarak Allah'a ibadet etmekle, namazı dosdoğru kılıp zekatı vermekle emrolunmuşlardı. İşte dosdoğru din budur. Önce tek tek manalarına bakalım ve inşallah daha sonra tefsirine geçelim. Vav, atıf dediğimiz bağlaç, Türkçe'de de kullandığımız gibi ve ma baktığımız zaman harf olumsuzluk yapan bir harf. Ma ve ma umiru kelimesinin kökünün emaradan geldiğini, emara, ye'muru, emir gibi farklı farklı türe, türevleriyle, sigalarıyla umiru kelimesinin Kur'an'da yüz defa geçtiğini görüyoruz. İlla. İlla burada harf hasır diye geçiyor. Arapça bilen kardeşlerimiz az çok anlarlar. İstisna edatı olarak geçen hasır kelime olan bu edat farklı gramer kurallarıyla farklı bir şekilde izah edilirse şöyle anlatalım. Arapçada istisnanın çok çok birçok ifade eden kelimeleri, edatları var. Burada hem istisna ve hasır dediğimiz zaman ufak bir fark var. Yani eğer biz öğrencilerin hepsi geldi, sadece Muhammed gelmedi derken illayı kullansak bu istisna olur. Muhammed'i istisna etmiş olur, oluruz. Öğrenciler gelmedi ancak Muhammed geldi dersek e, burada bir has, yani yine istisna vardır. Ama desek ki kimse gelmedi, kimse gelmedi, öğrencileri zikretmiyoruz ancak Muhammed geldi desek işte burada hasır olur. Çünkü burada e, istisna olunan şey zikredilmemiş. Bu ayeti kerimede de istisna olan şey zikredilmediği için arkadaşlar hasır olarak geçiyor. Edat hasır diyoruz illaya. İlla aynı zamanda azlık da ifade eder. Yani Rabbimiz Azze ve Celle onlardan çok şey istemedik ya da kolaylık da ifade eden bir manası vardır. İlla. Li. Burada la mutalil diye geçer Arapçası, içinlik manasını bildirir. Biz ya'budu, abede fiilin kökü olarak geçer.
Yüz defa farklı türevleriyle Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelimedir. Abede, ya'budu, liya'budu, el-abd gibi kelimelerle. İlla liya'budullâhe. Allah lafzıl celalesi ve yine Allah'a biz kulluk etmelerini istedik. Yani başka bir şey emretmedik. İlla liya'budullâha, ancak Allah'a kulluk etmelerini. Liya'budullâha nasıl kulluk etmelerini? Muhlisine, halasa, halis, muhlisin, muhlisan, ahlasa gibi, halisaten, halasu, estahlishu gibi, e, bir halisatin gibi kelimelerle Kur'an-ı Kerim'de farklı türeçleriyle Kur'an'da otuz bir defa geçen bir kelimedir. Lehu, lam burada harfi cer olarak geliyor. Ha da damir olarak geliyor. Yani ona kulluk etmelerini. E ve yine ona halis kılmalarını, dini, eddine, din. Din kelimesinin kökü de arkadaşlar deyeneden geliyor. Yine farklı türeçleriyle farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de yüz defa geçen bir kelimedir. Muhlisine lehuddine hunefa. Hunefa kelimesinin kökü hanefedir. Hanif, hunefa olmak üzere Kur'an-ı Kerim'de on iki defa geçen bir kelimemiz. Muhlisine lehuddine hunefa. Vav yine atıf, bağlaç ve yuqimu. Yuqimu kelimesinin kökü kavemedir. Ve yuqimu, el kavm ve ikame gibi farklı farklı türevleriyle Kur'an'da doksan dokuz defa geçen bir kelime, ikame etmeleri, kılmaları gibi manalara geliyor. Ve yuqimus sala, sala kelimesi ise salevedir. Fiilin kökü doksan dokuz kez Kur'an-ı Kerim'de farklı türeçleriyle bu kelime geçer, salat kelimesi namaz manası olarak. Ve yu'tu, vav yine atıf olarak geliyor, bağlaç. Ve yu'tu fiilin kökü eteye, yu'tu yine yüz defa farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geçer. Zekat kelimesi zekevedir kökü, ez-zekada elli dokuz kez farklı türevleriyle Kur'an'da geçer. Ve zâlike, işte böylece, yani böyle bu şekilde, işte budur gibi manalar. Ve zâlike dinul kayyime, yine din kelimesi biraz evvel de ifade ettik, yüz defa geçiyor. Fiilin kökü deyene. El kayyime kelimesinde de kaveme, dosdoğru manasına geliyor. E, bu e, kavum kelimesi ve kayyime kelimesi yukimu, ikame kelimeleriyle aynı kökten geliyor. doksan dokuz defa farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Hemen tefsirine bakalım. E, uzun bir ayet olduğu için kelimeleri açıklamamız altı dakikamızı aldı. Ama lütfen bu ayeti kerimeyi çok iyi bir şekilde anlamaya gayret edelim.
Tevrat'ta da, İncil'de de sadece Allah Azze ve Celle ne istedi? Tek olan Allah'a ihlasla, samimiyetle ibadet etmelerini emretti. Allah Azze ve Celle'nin kullarından istediği sadece bu. Samimiyetle, ihlasla ona kulluk etmeleri. Ama ne yaptılar? Tahrif ettiler, değiştirdiler. Hahamlarını, rahimlerini, rahiplerini e, ilahlar edindiler. Onlara taptılar. Ehli kitap Allah'ı bıraktı, hahamlarını, rahiplerini, Meryem oldu İsa'yı Rab edindi. He halbuki, oysa ki hepsine tek ilaha kulluk etmekten başka bir şey emredilmemişti. Bütün dinleri bırakıp İslam dinine, İbrahim Aleyhisselam'ın dini, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği Hanif dediğimiz dosdoğru olan, yani tevhidi dine Allah'a ibadet edilmeleri emredilmişti. Namazı vaktinde ikame etmeleri, şartlarına uygun olarak huşu, edebine uygun en mükemmel bir şekilde eda etmeleri ve yine hak sahiplerine zekatı gönül hoşnutluğuyla vermeleri emredildi. Yüce Allah namaz ve zekatın üstünlüğünden dolayı namaz kendisine olması gereken ibadetin yani hakkı, Allah'a kulluğun hakkı, zekat da yarattığı mahlukatın, kulların hakkı olarak ikisini zikretti. İbadet, ihlas, namazı kılma, zekatı verme, dosdoğru yolda olan ümmetin İslam dininin işte kurallarıdır. Neden bu dine girmiyorlar? Neden Yüce Allah'a itaat etmiyorlar, isyan ediyorlar? İşte Rabbimiz Azze ve Celle onları bu şekilde uyarıyor. Arkadaşlar, Kurtubi'nin tefsirinde toparlayacak olursak bu ayeti kerimeleri şöyle toparlıyor Kurtubi. Bu ayetten çıkan sonuçları başlıklar halinde ele alacak olursak, bir, dini Allah'a halis kılmak, Allah'a has kılmak, ihlas sahibi olmak, Allah'a ibadet etme, onu tevhid etmeden başka bir şeyle emrolunmadı. Yani buradaki illa azlık ifade ediyor. Yani başka bir şey istemiyor Rabbimiz Azze ve Celle. Çok şey istemiyor. Ve bunun da çok kolay olduğunu söylüyor. Bir insanın bir olan Allah'a mı ibadet etmesi acaba daha kolaydır? Yoksa farklı farklı ilahlar edinip farklı farklı şeylere ortak koşarak Allah Teala'ya ibadet etmesi mi daha kolaydır? Elbette ki tek olan Allah'a ibadet etmek daha kolaydır. Keşke bunu anlayabilsek, anlaşılabilse, anlayabilseler. Evet, Hanifler. İkincisi, Hanifler olarak bütün dinleri bir kenara bırakıp İslam dinine yönelmek. Hanif budur. İbrahim Aleyhisselam'ın dinidir. Hanif, sünnet olan hac eden kimsenin Aynı zamanda ismidir diye de bir söz vardır. Ama asıl mana Hanif'ten, Hanif, İslam'a yönelen, tevhidi yayan, tevhidi yaşayan demektir. Hanifler olarak, Hunefa olarak yani Allah'a ibadet etmeleri, İbrahim Aleyhisselam'ın dinini takip etmeleri demektir. Üçüncü, dosdoğru din. Ve zâlike dînul kayyime. Dosdoğru din nedir? Dosdoğru din namaz kılmayı hakkıyla ikame etmeyi ve zekatı emreder. Namaz nasıl dosdoğru kılınır? Vaktinde, belirlenmiş vaktinde, belirlenmiş surette namaz kılınır ve yine zekat da verilir. Ve yani bununla başkasıyla emrolunmadılar. Dosdoğru din budur. Allah Azze ve Celle dimdik ayakta dosdoğrunun dinin bu şekilde tutulacağını bize ifade ediyor. Dosdoğru din. Bu ümmetin dini. Allah'ın şeriatı koyduğu şari Rabbil Alemin'dir. Hüküm koyandır. Şarinin manası bu. Şeria Allah Teala'nın dini manasında işte bu dosdoğru din, dosdoğru şeriat budur. Dini Allah'a has kılmak ne demektir? Hiçbir şirk şüphesi karıştırmadan, dine hiçbir gayeyi alet etmeden, saf ve temiz niyet ile ancak Allah'a yönelerek ve Allah'a Teala'ya yani bu dini has kılarak batıl inançlardan, eğri ve yanlış fikirlerden, kötü ahlaktan sıyrılıp hakka, doğruluğa meyleden, hakka tapan muvahhid dediğimiz Allah'ı birleyen olmaktır. Allah için halis kılmak, Allah'a ibadet etmek budur. Hem mükafatımızı, ecrimizi ondan beklemek de bunun içine girer. Hünefa kelimesi Hanif kelimesinin çoğulu olarak geliyor. İslam'ın inanç, ahlak itibariyle, sosyoloji itibariyle bir vasfını bize gösteriyor. İbrahim Aleyhisselam'ın milleti dosdoğru Allah'ı birleyici olarak İbrahim'in dinine uyun, o puta tapanlardan değildi buyurmuştu Rabbimiz Ali İmran suresi doksan beşinci ayetinde ve yine Hac suresi otuz birinci ayetinde Allah'a ortak koşmadan halis olarak Allah'ı birleyenlerden olun diye bize emretti. Demek ki tevhid ve ihlas bu dinde yani var olan kurallardandır. İbrahim Aleyhisselam'ın dininin vasfı olmakla beraber işte bizim e, İbrahim Aleyhisselam'ın dinini takip eden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme e, tabi olan ümmetin de bu ibadet ettiği dinin vasıflarındandır diyoruz.
Hanif kelimesi arkadaşlar Hanef'ten de türemiştir diyenler var. E, dil bilimcilerine göre Hanef meyletme, doğru olma manalarına girer. Yani yanlışlıktan doğruya, eğrilikten istikamete meyletme manasına da gelir. İşte bu yüzden Allah Azze ve Celle hanif olmamızı, yanlıştan doğruya meyletmemizi bize emretmektedir. Daima sürekli doğruluğa meyledenler demektir. Dinde doğrulukta kim hayır, kimi yani işini güzel yaparak Allah'a teslim ederse işte onlar haniflerdir, iyilik o yapanlardandır, muhlislerdendir diyoruz. Bundan dolayı hanif, hakka tapan, Allah'ı birleyen, e, tevhid, muvahhid olarak da tercüme edilir. Bütün peygamberler, bütün peygamberlere iman ve her dini toplayıcı olmak üzere Allah Azze ve Celle bu görevi vermiştir. Onlar sadece tevhidi, ihlas ile yalnız Allah'a ibadet etmek ve insanlığı selamete erdirmek için gönderildiklerinden dolayı kitap ehli de ta baştan itibaren bununla görevliydiler. Allah'a samimi, dindar, hanif olarak ibadet etsinler, namazı kılsınlar ve zekatı versinler diye. Bu üç esas samimi din, Allah'a ibadet etmek, yani namaz kılmak, zekat vermek işte dosdoğru olan dinin esaslarıdır. Gerçek din, ger- ebediyete kadar, kıyamete kadar bu şekilde olacaktır. Allah katında din İslam'dır. Rabbimiz Azze ve Celle bütün hak dinlerin değişmeyen en sağlam esasının namazla zekat olduğunu açık açık bu ayeti kerimede de ifade etmektedir. Rabbil Alemin bizleri de kayyım olan, bu dosdoğru olan, namazı dosdoğru kılan ve zekatını veren, dosdoğru hanif olan, sadece e, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan muvahhidler olarak ibadet eden kullarından eylesin diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.